Merhaba, Dünya Gazetesi TV'ye hoş geldiniz. Bugün konuğum FinTables kurucu ortağı Yunus Şahin. Hoş geldin Yunus.
Hoş buldum Hande.
Teşekkür ederim geldiğin için şimdiden. Şimdi biz seni çok iyi bir temel analizci olarak tanıyoruz. Piyasada böyle biliniyorsun. Tabii ki başarılı da bir fon yöneticisisin. Şirket finansallarını çok iyi okuyan birisin. Ben hep böyle sektörde başarılı olan, kendi alanında başarılı olan insanların hep böyle başına dönüyorum. Mesleğe nasıl başladığını merak ediyorum. Bizim sektörde de genelde hep şöyle derler. Yani annem bankacıydı, babam borsacıydı. Hep bir aileden gelen bir meraktan kaynaklı sektöre başlıyorlar genelde. Senin hikayeni de merak ediyorum o yüzden. Ben de mesela hiç öyle olmadı. Yani ben hiç borsayla alakam yoktu. Üniversitede hiç takip etmezdim. Böyle bir akademisyenlik için böyle odaklanmıştım. Sonra birden kendimi bir aracı kurumda buldum mezun olduğum gibi. Biraz sonradan hızlı bir şekilde adapte oldum. Senin nasıl başladı meslek ilişkin?
Benim de ailemde hiç borsacı yok. Kendi merakımdan başladı. Ben üniversitedeyken de işte muhasebe derslerini çok severdim. Yani muhasebe derslerini bizim hocamız problem gibi yapardı, tek soru yapardı. Çok uzun bir metin içerisinde bir şirketin belli bir dönem içerisinde yaptığı bütün işlemler ve bu işlemlerin sonucunda her bir hesap için o T account'lar vardır. Onları açtırırdı. Gelir tablosu bilanço oluşturturdu ve bir yerde hata yaparsan bilanço dengen şaşardı. Kolay değildi ders. Ama ben çok severdim ve hep de tuttururdum yani o balance sheet'in balansını. Dolayısıyla çok sevdiğim bir şeydi muhasebe. Bunun borsada işe yaradığını birazcık geç fark ettim. Yani 2015 yılında. O zaman üniversite 3. sınıftaydım. Yani çok da geç değil tabii ama bir aracı kurumda staj yapmaya başladım ben de. Orada bir işte hisselerin analiziyle ilgili birisi bana işte bilanço falan gösterdi. Dedim ki ben bunları biliyorum. Bunları nasıl okuyacağımı da biliyorum. Buradan hesaplanabilecek rasyoları ve bu rasyoların ne anlama geldiğini de biliyorum dedim. Ondan sonra ve temel analizi aslında hani muhasebe bilerek aslında temel analiz bildiğimi bir nebze fark ettim. Oradan başladı merakım. Sonra da açıp şirketlerin işte KAP'a bildirdikleri bilançoları okumaya başladım. Benim hikayem biraz böyle. Muhasebeyi sevdiğim için başladım diyebilirim.
Biraz üniversite hocasından kaynaklı belki de. O zaman belki çok ısrarcı bir şekilde bilanço, detaylı analiz yaptırdığı için oradan ilgin oluşmuş.
Evet.
Çok ilginç. Ben hep dediğim gibi hep anneden babadan kaynaklı olarak duyuyorum. Peki bilançolar demişken 2024 yılı bilançolar kötüydü. Hatta belki çok kötü diyebiliriz aslında. Tabii ki enflasyon muhasebesiyle cebelleşiyoruz, öyle söyleyeyim. Onu çözmeye çalıştık bir yıl boyunca. Eskiden öngörülebilir durumdaydı bilançolar. Hep bilanço öncesi pozisyon alırdık ya. Şimdi hep sürpriz bilançolarla karşılaştık. Zor bir yıl oldu bilanço açısından da özellikle. Sen yönettiğin fonlara veya kendi portföyüne hisse senedi seçerken veya pozisyon değişikliği yaparken bilançolar seni zorlamadı mı?
İlk çeyrek zorladı. Yani ilk başta zorlandık. Tabii biz çok erken çalışmaya başladık. Yani işte KGK'nın bütün rehberlerini ben yayınlandığı gibi okudum. Böyle bir 70 sayfalık bir enflasyon muhasebesi rehberi çıkartmışlardı. Onu hemen okuduk. Hatta FinTables'a bir özetini çıkarttık onun. Yatırımcıların da anlayabileceği bir dile getirmeye çalıştık. Sonrasında da ilk tablolarla birlikte aslında birazcık sistemi çözmeye başladık.
Tabii ki ilk finansallarda yanılma payımız çok daha yüksek oldu. Yani yıllıklarda yanıldığımız çok fazla oldu. Sonrasında birazcık da elimiz rahatladı. Özellikle ama dediğim gibi yılın ilk çeyreğinin finansalları, yani yıl başına gelen finansallarda birazcık zorlandık. Sonrasında oturdu. Orada bizim hep yaptığımız şey şirketlerle yakın temas. Yani biz bütün şirketlerle düzenli olarak, yatırım yaptığımız bütün şirketlerle düzenli olarak görüşüyoruz. Hatta yatırım yapma potansiyelimiz olanlarla da görüşüyoruz ki önce dinleyip sonra satın alım yapıyoruz. Yani son bir hafta, iki haftada da 5-6 şirketle fiziksel olarak görüşme yaptım. Yarın başka bir şirketle randevumuz var. Biz sürekli olarak böyle şirketlerle görüşüyoruz ve onların da beklentilerini öğreniyoruz. Burada zor olan ilk başta şuydu zaten. Onlar da bilmiyordu. Yani onlar da finansalların nasıl oluşacağına yönelik bir beklentileri yoktu. Hatta birçok şirket guidance yayınlamadı bu senenin başında. O yüzden zorlandık. Ama şimdi hem şirketler öğrendi hem biz kafamızda oturttuk. Şu an çok daha rahatız ama çok haklısın. 24 yılı hem enflasyon muhasebesi etkisi hem de potansiyelimizin altında büyüdüğümüz için ülke olarak bu sene bizi zorlayan faktörlerden biri oldu.
Şimdi 2024 yani trade ederken de özellikle borsa yatırımcıları zaten hepsi bundan şikayet ediyor. Gerçekten zor bir yıldı. Ocak Şubat'ı çok saymayacağım çünkü Ocak Şubat'ta arada tabii ufak düzeltmeler de olsa sürekli yukarıya giden bir grafik gördük. Ama Şubat sonrası bir testere piyasası yaşadık. Sonra 11.200'e kadar dalgalı bir şekilde yukarıya attı. Şimdi Kasım başına kadar 11.200'den 8.600'e geldik. Burada muhtemelen çok yatırımcının canı yanmıştır. Herkes şikayetçi. Kasım ayını iyi geçirdik. Şimdi son çeyrek belki biraz daha öngörülebilir oldu. Hem yurt içi hem yurt dışı tarafta bazı belirsizlikler gitti. Piyasalar fiyatlamalarını yaptı. Kasım'ı iyi geçirdik. Aralık içinde beklenti piyasada çok kötü değil. 2025 yılını nasıl beklersin peki? Yani 24 kadar zor olmasını bekliyor musun? Bir de bir portföy yöneticisi olarak 2025 yılında sen nasıl bir strateji uygulayacaksın? Yatırımcılara tavsiyelerin olur mu?
2025 zor sorudan başlayayım. Bence daha kolay geçecek. Çünkü sıkılaşma döneminin zor kısmını atlattık biz zaten. Sıkılaşmanın zor kısmı işte o maliyete katlandığınız süreç. Biz bu sene katlandık. Borsada da katlandık. Dediğim gibi 11.000'den 8.600'e geldik. Evet, arada belki nominal olarak %25'lik bir düşüş var. Ama bir de para piyasası fonlarındaki alternatif maliyeti de koyarsan belki %40-45 yatırımcı zarardaydı aslında. Yani portföyün reel olarak erimesi çok daha yüksekti Kasım başına geldiğimizde. O yüzden biraz alacaklıyız. Yani 2025 yılının bize borcu var 2024'ten kalan. Dolayısıyla ben bu farkın kapanacağını düşünüyorum. Yani bu sefer de borsanın para piyasası fonlarından ya da işte enflasyondan pozitif ayrışacağı bir sene olmasını bekliyorum 25'in. Bizim stratejimiz değişmeyecek. Biz zaten biraz pozisyon almaya başladık önceden.
Burada işte birkaç tane konu vardı takip ettiğimiz. Bir tanesi işte uluslararası taraftaki gelişmeler, bir tanesi yurt içindeki gelişmeler. Yurt içi tarafta zaten biz işte sıkılaşmanın devam ettiği ama eskisi kadar da yoğun olmadığı, en azından faizlerin indirim sürecine başladığı bir dönem göreceğiz. Birazcık pozisyonlarımızı ona göre ayarladık. Yani faiz hassasiyeti görece yüksek olan, kur tarafında sıkılığın korunacağını düşünerekten kur tarafında biraz açık pozisyonu olan, maliyetleri yani borçlanma maliyetleri döviz olması dolayısıyla daha düşük olan şirketler portföyümüzün ağırlığını oluşturuyor. Bu aralarda yaptığımız görüşmelerin tek amacı zaten bunu teyit etmek. Yani onların pozisyonlanmasını 25'e ilişkin teyit edip onların beklentilerini alıp kendi analizimizden emin olmak için aslında şirketlerle görüşüyoruz. Bizim burada belirlediğimiz sektörler var tabii. İşte gayrimenkul buradaki ilk sektörlerden bir tanesi. İşte sigortacılık burada beğendiğimiz sektörlerden bir tanesi. Gıda tarafına hala inanmaya devam ediyoruz ki açıklanan enflasyon rakamları içerisinde de 2 aydır gıdanın %4, %5 sırasıyla yükseldiği bir dönemden geçiyoruz. Gıda enflasyonunun ateşi sönmüyor. Dolayısıyla oradaki şirketlerin marjlarında da gelirlerinde de pek bir bozulma olmadı. Orayı birazcık öne çıkartıyoruz. Bu üç sektör özelinde pozisyonlarımız birazcık daha yoğun ama bunun dışında da tabii ki işte yazılım, bilişim gibi çok konjonktürden fazla etkilenmeyen şirketlere değer veriyoruz. Bunun dışında diğer finansal sektörlerde faaliyet gösteren şirketlere, hizmet tarafına birazcık odaklanmış durumdayız. Keza sağlık aynı şekilde portföyümüzde önemli bir yer kaplıyor. Bizim buradaki stratejimizi oluştururken ki planımız şu. Türkiye nereye doğru gidiyor? Bu gittiği yerde kimlerin işi nasıl etkilenir? Bizim bütün analizimiz sürekli böyle. Ve biz bunu her ay tazeliyoruz. Yani bu ay veriler nasıl geldi? Veriler ne tarafa doğru gidiyor? Buraya doğru devam ederse kimler bundan iyi ya da kötü etkilenir? Buna bakıyoruz. Buna göre strateji oluşturuyoruz. 25'in teması belli zaten. Bir faiz indirim döngüsü var. Birazcık normalleşme olması bekleniyor. Kurun keza yine enflasyon altı ya da ona yakın artması bekleniyor. Bunları göz önünde bulundurduğunuzda portföy oluşturmak çok zor değil. Söylediğin şey çok değerli. Son çeyrek çok daha öngörülebilirdi her şey. 25 için de bence öyle. Yani 2025'e ilişkin de planlar bence az çok belli. Yani yıl sonu faiz nerede biter sorusu işte 30'da biter. 30'da bitmezse 32,5'da biter, 27,5'da biter. Ama mevcutta olduğumuz seviyeden en az bir 15-20 puan aşağıda biter. Buna göre plan yapabilirsiniz. İşte dövizle ilgili plan benzer şekilde enflasyona yakın, belki altında yükselmesi. Buna göre plan yapabilirsiniz. Önceki yıllarda asıl zorlandığımız şey buydu. Neyin ne kadar olacağını, nasıl olacağını öngöremiyorduk. Yani ölçemiyorduk da. Çünkü faizle enflasyon arasında öyle bir makas vardı ki bir öngörülebilirlik yoktu. Bu politikanın güzelliği öngörülebilirliğin yüksek olması. Yani bir kötülüğü de var. Fiyatlama daha sakin oluyor böyle durumlarda. Çünkü beklentiler netleşince doğal olarak çok sürpriz olmuyor.
Evet.
Çok sürpriz olmayınca o zaman da para kazanmak birazcık daha zor oluyor.
Daha uzun süre alıyor diyelim. Yani çünkü agresif fiyatlamalarda çok canlar da yanıyor.
Evet.
Öngörülebilir olması aslında daha tercih ettiğimiz bir şey. Şimdi sizin gibi işte ekran başında tuşa basan kişiler için bunları görmek ya da tahmin etmek daha kolay ama yatırımcıların zaten kaç tane hakkı var? Birkaç defa al-sat yapacak ve onu iyi kullanması lazım. Doğal olarak çok hızlı fiyat hareketlerinde maalesef terse kalma ihtimalleri çok daha yüksek oluyor sürekli takip edemedikleri için de. Peki para piyasası fonları demişken 1 trilyon liranın üzerinde bir para piyasası yani fonu oluşmuş durumda. Çok fazla yoğunlaşma var o tarafta. Şimdi faiz indirimleriyle para piyasası fonlarından çıkışları bekleyeceğiz herhalde. Biraz daha hisse senedi fonları da aslında iyi büyüdü ama para piyasası daha önde faizlerden dolayı. Hisse senedi fonlarına daha fazla talep bekler misin?
Para piyasası fonları hem borsanın hem mevduatın biraz alternatifi oldu. Ben çok mutluyum bu tarafa doğru gitmemizden. Çünkü mevduattan çok daha iyi bir ürün para piyasası fonu. Daha likit. Günlük bozabiliyorsunuz. O yüzden hani yatırımcılara da ben yıllardır hem para piyasası fonunu mevduata hep tercih ettirirdim. Bu sene o döngünün iyice para piyasası fonları lehine olduğunu mevduattansa görmeye başladık. Oradan para hisse senedine gelir mi? Herkesin aklında, yani herkesin böyle ağzının suyu akıyor tabiri caizse para piyasası fonlarındaki o 1.2 trilyona yaklaşan tutarı görünce.
Bunu bekliyorum.
Bence gelir bir kısmı. Çünkü ben etrafımda borsadan çıkıp oraya giren insanlar da biliyorum. Evet, mevduattan çıkıp oraya geçenler de var, dövizden çıkıp geçenler de var, KKM'den çıkıp geçenler var. Bunlar okey. Ama bunun dışında borsada iyi bir sene geleceğini, geçireceğini beklemediği için oraya geçenler de var. Onlar geri gelecek. Dolayısıyla biz oradan buraya doğru gelişleri göreceğiz. Bunu nasıl göreceğiz? Dediğim gibi bir, faiz indirimleriyle göreceğiz. İki, vergi artışlarıyla göreceğiz. Bunu zaten gördük. Stopajla birlikte %10'a geldi şu an. Tabii 1 Kasım'dan sonra alınan fonlarda %10. Öncekilerde hala eski oranlar geçerli. Eskiden 15'ti. Ben bunun yeniden 15'e çıkacağını düşünüyorum 2025 yılının içerisinde. Çünkü bu da örtülü bir faiz indirimidir. Hem de mevcut politikaya en uygun faiz indirimi bu. Hem bütçeye gelir elde ediyorsunuz hem de biraz sıkılaşmadan feragat edip faizleri indirmiş oluyorsunuz ve paranın para piyasası fonlarından çıkıp reel sektöre ya da işte daha uzun vadeli yatırım ürünlerine geçmesine yardımcı oluyorsunuz.
Vergi arttırıyorsun.
O yüzden ben kesinlikle burada stopajın önümüzdeki vadede yükseltileceğini düşünüyorum 15'e. O da yeni alımları en azından yavaşlatacaktır.
Caydırıcı olacaktır biraz.
Aynen öyle. Oradan da borsaya girişler olacaktır. Hepimizin beklediği 25 ile ilgili güzel beklentilerden biri o zaten.
Peki sektörleri saydın ya az önce, bir oraya döneceğim. Gayrimenkul sektörü dedim. Buna bağlı olarak belki demir çelik ve çimentoyu da o sektörü de alabilirsin diye düşünüyorum. Ama bilançolar hep daha çok iletişim ve havacılık tarafında iyi geldi aslında. Onlardan bahsetmedin mesela. 2025 için radarında bu sektörler yok mu?
Baştan başlayayım. Demir çelik yok burada. Sebebi şu, evet inşaata bağlı bir sektör demir çelik ama demir çelik Türkiye'de fiyatlanan bir sektör değil. Yani demirin, cevherin, işlenmiş çeliğin, HRC'nin bunların hepsi küreselde fiyatlanıyor ve Türkiye'deki fiyatlar küreseldekinden sapamaz. Ve Çin'de inşaat sektörü çok sıkıntıda olduğu için, en büyük çelik, demir çelik sektörü de Çin'de olduğu için Orada fiyatlar toparlanmadan bizde toparlanma ihtimali mümkün değil. Ve zaten konutu, yani GYO'ları beğenmemin sebebi konut üretimi değil, konut üretilmemesi aslında tam tersi bir sebeple. O yüzden demir çeliği burada çok dahil etmiyorum. Çimentolar için evet güzel bir sene. Türkiye'deki çimentocular çok iyi bu arada. Yani işte Oyak öyle, Çimsa öyle, çok katma değerli ürün üreten çimento şirketlerimiz var. Ve ayrı ayrı güzel hikayeler de var burada. Yani uluslararası satın almalar var. Türkiye'deki verimsiz fabrikalarını satan bir Çimsa var. Katma değerli beyaz çimento tarafında üretim yapan iki firma, her ikisi de. Dolayısıyla bizim çimentocularımız iyi. Onları beğeniyorum. Ama GYO'ları burada asıl beğeniyor olmamın sebebi aslında konut stoğumuz bizim. Bizim halihazırda konut üretimimiz çok az. Dolayısıyla bu konut fiyatlarını yukarı götürüyor. Az önce bahsettiğim para piyasasındaki kazanılan paraların bir kısmı konuta giriyor. Çünkü yatırımcı sürekli doğal olarak bunun dibini bulmaya çalışıyor. Şimdi biz borsada yapmaya çalışıyoruz. Konut yatırımcısı da orada yapmaya çalışıyor. Faizler inecekse fiyatlar yukarı gidecek, bunu da biliyor. 2 aydır rekor geliyor konut satış verileri. Yani geçtiğimiz yılların ortalamalarının çok üzerinde. Kasım da öyleydi, Ekim de öyleydi. Bunun da sebebi belli. Herkes faizler inmeye başlamadan, konut fiyatları artmaya başlamadan konut almak istiyor. Bu bir talep yaratıyor. Ama müteahhit tarafına dönüp bakalım. O da fiyatlar düşük diye üretim yapmıyor. Diyor ki buradan üretip satarsam çok para kalmaz, ben de bekleyeyim diyor. Yani burada bir arz sıkıntısı var, arz talep sıkıntısı var. Talep var, arz yok, fiyatlar yukarı gidecek. Yoksa faiz indirimi biraz bunun bahanesi. Çünkü işte diyorum ya 30'a düşse faiz, konut faizi 35'e düşse, 35 çok yüksek konut almak için.
Yine yüksek, evet.
Yani uzun vadeli borçlanıyorsunuz çünkü. 10 yıl yani %35 ile 10 yıl borçlanır mısın mesela?
Yok.
Borçlanmazsın.
Hoşlanmam.
Ama dediğim gibi psikolojik bir etki var burada. Yani faizler inecek diye konut fiyatlarının yükseleceğini düşünen bir yatırımcı kitlesi, konuta yönelen bir yatırımcı kitlesi. Bunun karşılığında da konut fiyatları düşük diye üretim yapmayan bir inşaatçı, müteahhit kitlesi var. Bunlar bir araya gelince bir arz talep sıkıntısı yaşatıyor ve fiyatları yukarı çekiyor. O yüzden GYO'ların, özellikle konut stoğu olan GYO'ların 2025 yılında öne çıkacağını düşünüyorum. Son birkaç haftadır öne de çıkıyorlar zaten. Yani bir hareket var. Bunun devam edeceğini düşünüyorum. Havacılık konusunda evet veriler iyi geliyor. Orada genel verilerden ziyade hisse özelinde birazcık ilerlemeyi tercih ediyoruz. Yani işte bu yılda baksak evet toplam yolcu sayısı iyi gidiyor mesela bütün ülkeye baktığımızda. Ama Türk Hava Yolları daralırken Pegasus'un daha iyi gittiğini görüyoruz. Ya da işte yer hizmetleri tarafında TAV'ın verilerinin geçtiğimiz yıllardan daha iyi olduğunu görüyoruz. Türk Hava Yolları'nda mesela daralmalar var. Özellikle yüksek sezon dediğimiz yaz ayları çok iyi geçmemiş. O yüzden eskiden havacılık için böyle sektör için pozitiftim. Şimdi birazcık daha hisse özel tercih ettiğimiz için sektörün adını söylemedim. Telekomünikasyon tarafı da aslında dediğin gibi yani hizmetler tarafı iyi gidiyor zaten. Oradaki tek endişem Fiyat artışlarında elleri eskisi kadar rahat olmadığını düşünüyorum. Çünkü enflasyonun düştüğü süreçler normalde onlar için en iyi dönemler. Geçmişten gelen zamları yapıyorlar. Telefon faturalarını uzun vadeli taahhüt yaptıkları için. Şu an orada birazcık elleri zayıflamış durumda. Yani alım gücü düşük olduğu için o bekledikleri kadar reel zam yapma konusunda zorlanıyorlar. Onun birazcık zorlu olduğunu düşünüyorum telekomünikasyon için. Yoksa her iki şirkette beğeniyorum. Ama 2024'te çok iyi performans gösterdiler. O yüzden böyle daha az pozitifim diyebilirim.
Başta soracaktım, atladım. Hisseden konuşunca şimdi yine aklıma geldi. Aldığın ilk hisse senedi neydi? Hatırlıyor musun?
Adana'ydı.
<laughs>
Hatırlıyorum. Bu işte muhasebeyle borsanın bir araya geldiğini, kesiştiğini öğrendiğim zaman dedim ki bakayım, açtım kapı ve A'dan başlayıp aşağı doğru hisselere baka baka ilerlemeye başladım. Tabii Adana'dan başladım. Ondan sonra Adana'nın da finansallarını beğenmiştim. Tabii 2015 yılı inşaat sektörünün Türkiye'deki altın yılları, hatırlarsın. Çimento şirketlerinin de altın yılları sayılabilecek dönemler o zaman. Adana'yı beğenmiştim. İlk Adana almıştım. A'dan başlayıp Z'ye doğru gerçekten bütün şirketlere baktım o dönem. İlk A'dan başladığım için Adana'ya denk geldi. Yani bir sonraki aldığın hisse ne dersen mesela Aksa'ydı. Bir sonraki Alkim'di. Bir sonraki Aselsan'dı. Aslında böyle ilerleyerek gittim. İşte Bolu Çimento vardı. Tabii onların hepsi birleşti. Şimdi bugün evet, Oyak Çimento oldu onların hepsi.
Alfabetik sıra.
Ama ilk baktığım ve ilk beğendiğim şey Adana olmuştu.
Benim ilk baktığım kağıdı sor.
Nedir?
Fener.
Gerçekten.
<laughs> İlk aldığım hisse senedi Fenerbahçe oldu. Kaçtı işte? 2015'ti. 2014'ten sonra zaten ondan sonra da şampiyonluk falan olmadı herhalde, değil mi?
<laughs> İnşallah satmışsındır.
Yanlış hatırlamıyorum. 2014'teydi en son şampiyon. <laughs> Yok, arada çok aldım sattım ama tutmadım tabii ki. Herkes böyle şeyle başlar ya, BIST 30, BIST 50 alayım, bir dakika büyük şirketlerden başlayayım. İşte Sabancı olsun, Koç Holding olsun, banka alayım falan. Ben de hiç direkt Fenerbahçe ile başladım işleme. İlginçtir. Yani bana da biraz tabii sportiflerle başlamamın sebebi de işi öğreten kişiden kaynaklı. <laughs> Peki son bir soru soracağım. Halka arzlarla ilgili bir şey sormak istiyorum. Şimdi 4-5 gün önceydi SPK Başkanı bir açıklama yaptı. Aralık ayında halka arzlar geliyor. Sayı vermem tabii ki doğru değil ama çok talep var diye. Sosyal medyada baktım açıklamalardan sonra. Yatırımcılar da bekliyor. Halka arzlar neden gelmiyor? Artık halka arz gelsin falan, acayip böyle şeyler yazmışlar. Tabii bir halka arz furyası yaşadık. Son halka arzları kastetmiyorum. Orada işte taban açılan tahtalar oldu. İşte halka arz fiyatının altına gelen tahtalar da oldu. Kötü senaryoları da gördük ama tabii iyi gördüğümüz taraf daha fazla. Tavan tavan gitmeye alıştı artık tahtalar. Yatırımcılar da direkt halka arz olunca talep göndermek istiyorlar doğal olarak. Taslak halka arzlara baktım. Onay bekleyen şu an 121 tane halka arz var ve 2025 yılı yine herhalde halka arz yılı gibi bir şey olacak. Yani bu açıklamadan sonra da öyle bir çağrışım yaptı bende. Halka arz tarafına ne dersin? Mesela sen yeni şirketlere, yeni açılan tahtalara Bakarken senin ne zaman radarına takılıyor tahtalar? Ne zaman fona ya da portföyüne tercih ediyorsun?
Malum tabii bir süre kurul üyelerinin eksikliği dolayısıyla bülten de çıkmadı. Dolayısıyla dediğim gibi biraz birikti de. Yani
2-2,5 aydır yok herhalde, yanlış hatırlamıyorsam o kadar oldu.
evet, biraz talep koşullarını da takip ediyor SPK burada. Yani borsa çok düştüğünde yeni bir, yani piyasadaki para miktarı artmadığı için piyasadan para çekecek bir halka arzı dahil etmek istemiyorlar muhtemelen. Biraz bence onu da beklediler. Yani son bir aylık bu %12'ye yakın yükselişi de beklediklerini düşünüyorum. O yüzden Aralık ayında yeni arzların gelmesi muhtemel. Bekleyenlerle ilgili bir de şunu ekleyeyim. SPK her yılın ilk günü bir bülten yayınlıyor ve burada yani tebliğ güncellemesi yapıyor daha doğrusu ve yeni koşulları belirliyor. Yani halka arz olacak şirketlerin minimum sağlaması gereken koşulları belirliyor. Orada da dosya sayısını azaltacak şekilde genelde güncellemeler yapılıyor. Yani işte öz kaynağı, aktif büyüklük şartı burada var, ciro şartı var. Onları yukarı çekip var olan şirketlerin bir kısmını aslında direkt o gün itibariyle elemiş oluyor.
Azaltıyorsun.
O yüzden oradaki sayının düşeceğini düşünüyorum ben. Yani ben halka arzları her zaman destekliyorum. Bence Türkiye'de halka açık şirket sayısı 1000'e ulaşmalı. Yani nihai hedefimizin buralar olması gerektiğini düşünüyorum. Sadece burada şöyle bir eleştirim var. Daha önce sosyal medyada da yazdım. Biz katma değerli şirket halka arz etmiyoruz çok fazla. Bunun da sebebi az önce bahsettiğim şartlar. Yani aktif şartı var, ciro şartı var. Şimdi mesela şu an diyor ki 1,5 milyar aktif büyüklük ve 750 milyon TL ciro bekliyor 2023 yılının sonu itibariyle şirketlerden. Yani bu verimsiz bir şirketin rasyosudur bu arada. Yani 1,5 milyar aktif olup 750 milyon TL ciro yapıyorsan 0,5 aktif devir hızı yapar bu. Sen verimsiz bir şirketsindir. Bu kadar aktifi doğru kullanmıyorsun anlamına gelir. Minimum şartlar burada. Tabii ki işte burada 1,5 aktif olup 10 milyar ciro yapan şirket de açılabiliyor. Evet, ama şartları belirleme şeklimizin doğru olduğunu düşünmüyorum ben. Teknoloji şirketlerinin gelmesi imkansız. Bir teknoloji şirketi sahibi olarak söylüyorum. 1,5 milyar aktifi olan bir teknoloji şirketine kimsenin ihtiyacı yok. Biz işte 25 kişiyiz. 25 tane masa, 25 sandalye, 25 tane bilgisayarla işimizi yürütebiliyoruz mesela. Bizim hiç o kadar aktife ihtiyacımız olmayacak. Ve bazı halka açık şirketler kadar kar elde edebiliyoruz bu kadar az varlıkla. Bunun sebebi belli. Katma değer yaratabiliyoruz. O yüzden şartların bir kere doğru olduğunu düşünmüyorum. Ya da sektörel şartların belirlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Belirlendi. Şartlar yarıya indirildi. Orada da teknoloji şirketleri için. Bu da yeterli değil. Bence farklı kriterler olmalı. Ama halka arzları destekliyorum. Çünkü her yeni gelen halka arz yanında bir borsa yatırımcısı da getirdi. X bir şirket halka arz olurken o X şirketin 1000 tane çalışanı, onların çevreleri borsayla tanışmamışsa borsayla tanışmış oluyor. Hatta çalışanlarına pay ayıran şirketleri daha çok beğeniyorum. Çünkü işe onları da ortak edip Onlara bu motivasyonu sağlamak bence çok değerli. Böyle olunca dediğim gibi bir yatırımcı kitlesi de geliyor. Bence bu değerli. Yani sermayenin tabana yayılmasını istiyorsak zaten halka arz bunun en önemli yollarından bir tanesi. O yüzden destekliyorum. Sadece dediğim gibi burada şartların belirlenmesindeki kriterlerin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama yatırımcı da seviyor dediğin gibi. Piyasaların gelişimi için de bence olmazsa olmaz.
Piyasanın gidişatına göre de işte son zamanlarda öyle yapıyor ya, hani 2024'ün ortasından sonra diyeyim. Daha önce de 2 ay bekleyip tekrar bültende gördük halka arzları. Yine bir 2 ay ara verdik, tekrar bültende göreceğiz. Aslında likitte sorunumuz ortada. Çok düşük hacmimiz var. Hacim iyice düştükçe biraz durduruyor gibi. Sonrasında tekrar artıyor. Bundan önce öyle değildi ama sürekli bir gelen halka arz vardı. Artık insanlar da hep yeni şirket, evet şirketlerin halka arzı olması çok güzel ama yatırımcıların da bir noktadan sonra kafası karışıyor ve incelemeden alınıyor zaten halka arzlar. Yani duyum üzerine alındığı için daha sonra hani beklerken tahta bu sefer taban taban gelmeye başlayınca çok can yakıyor. Şimdi sokakta durdurup insanlara sorsak halka arzdan çok canımız yandı derler. Ya sosyal medyaya bakınca görüyoruz hep ama ona rağmen de halka arzlar bekleniyor, öyle görünüyor. Peki Yunus, çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık. İyi ki geldin. Umarım seni tekrar stüdyomuzda görürüz. <laughs>
Ben teşekkür ederim davetin için. Her zaman elbette gelirim.
Peki, Dünya Gazetesi TV'ye abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.